Dünyanın en güçlü ekonomilerinden birisi ve bu anlamda Almanya'nın Büyük Germen İmparatorluğu ülküsünün ciddi anlamda vücut bulma yolunda olduğu bir sürecin içerisindeyiz. O nedenle bu krizlerden Türkiye özellikle sadece dış ticaret hacmi noktasında Türkiye'nin alternatif pazarlara ihtiyacı var. Çünkü dış ticaretimizin yüzde ellilik kısmını Avrupa ile gerçekleştiriyoruz. Avrupa'daki krizler Avrupa'daki tüketme duygusunu ciddi anlamda törpüleyecek ve bu beraberinde beraberinde Türkiye'nin ihracatına da bir şekilde etki edecek. Alternatif pazarlara Türkiye'nin ihtiyacı var ama Avrupa'daki bu krizlerde unutmasın ki vatandaşlarımız Türkiye'ye yarayacaktır. Türkiye'nin siyasal ve iktisadi istikrar merkezi olması beraberinde yabancı yatırımların, yabancı yatırımların ve beraberinde üretmenin, stratejik üretmenin merkezi olma rolünü güçlendirecektir.
Bir soru daha. Evet.
Bir, bir araya gireyim bu konuyla ilgili.
Tabii buyurun, buyurun.
Sayın Milletvekilim, e, şimdi öyle bir tablo çizdiniz ki e, zaten genel olarak Avrupa Birliği'nin geleceğine dönük olarak e, akil insanlar e, ve düşünen insanlar bu şekilde bir tablo çiziyor. Sizin söylediğiniz gibi. Bu durumda Türkiye'siz bir Avrupa Birliği e, dünya sistemi içerisinde var olamayacağına göre Türkiye kendisini Avrupa Birliği standartlarına uygun bir yapıya getirdikten sonra niçin Avrupa Birliği'ne girsin ki?
Şunu unutmayalım. Türkler Orta Asya'dan bu yana hep batıya doğru yürümüşlerdir.
Ha. Tamam.
Dolayısıyla Türkiye'nin Türkiye'yi Türkiye'nin bu anlamdaki yürüyüşü devam edecektir.
Batı'yı fethetmek için yürümüşler ama.
Avrupa Birliği'nin sanayi toplumu olma sürecinin ardından modernleşme süreciyle beraber ürettiği insan merkezli insani yapının yaşam standartları, demokrasi, hukuk noktasındaki noktasındaki gelişmişliğinin gelişmişliğinin Türkiye'de bir iç hukuk normu haline dönmesi Türkiye'nin lehinedir.
Elbette biz bunları yapmaya çalışıyoruz zaten.
Türkiye'nin lehinedir. Dolayısıyla Türkiye kendi çizgisinde Avrupa'ya doğru yürümeye devam eder ama Avrupa şu soruyu kendine sormak zorunda. Ben Türkiye ile beraber küresel bir güç mü olacağım? Çünkü Türkiye'siz Orta Doğu'ya çıkamaz.
Kesinlikle.
Türkiye'siz bundan sonra Afrika'ya da çıkamaz. Bunun altını çizerek söylüyorum.
Evet, o yol. Fransa'nın hırçınlığı belki ondan biraz.
Elbette Türkiye'siz Afrika'ya da çıkamaz. Eğer ben küresel güç olmak istiyorsam Türkiye'nin tam üyeliğini kabul etmek zorundayım.
Kabul etmek lazım.
Değilse Avrupa kendisi düşünsün efendim.
Şimdi ben e, çok özür dilerim.
Estağfurullah, sorular da çok soru var Nuh Gönültaş.
E, şunu düşünüyorum. Yani Türkiye Avrupa Birliği müktesebatını yerine getirdikten ve o standartlarda bir ülke olduktan sonra niçin e, anahtarlarını Brüksel'e teslim etsin? Yani ben onu söylemek istiyorum. Yani ben Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne, Avrupa Birliği yalvarsa dahi girmeyeceğini düşünüyorum gelecekte.
Neden Büyük Roma'nın merkezi yeniden Türkiye olmasın?
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Rüyasız dünya olmaz.
Türkiye'nin geleceğinin parlak olduğu anlaşılıyor. Ama ne kadar parlak olacak? Yıldızımız ne kadar?
O bizim, bizim çabamıza, ben şundan çok eminim ve müsterihim.
Evet.
Önümüzdeki yüzyıl Türkiye'nin yüzyılıdır.
Kesinlikle ben Sayın Başbakan'ın Sayın Başbakan'ın son Almanya
Bu coğrafyanın yüzyılıdır. Kaçınılmaz bir şekilde.
İnşallah öyledir.
gezisinde Avrupalı lider, Avrupalı liderler karşısındaki dik duruşu ile e, Yorgo Papandreou'nun Almanya Başbakanı Merkel karşısındaki o ezik duruşu e, arasındaki şeyi, farkı yakalayabilmiş birisiyim.
İnşallah.
Yani
Şimdi Cumhuriyet tarihi ortada. Çok partili siyasal yaşamımız ortada.
hasta adam. Evet.
Son yirmi beş yıl ortada.
Evet.
Sayın Başbakan Almanya'nın kendi evinde, Almanya'nın kendi ayıplarını yüzüne karşı söylemedi mi?
Kesinlikle.
Terörden desteğini çek demedi mi?
Kesinlikle.
Terörün finansmanı buradan ortaya çıkıyor, bunu engelle demedi mi?
İşte böyle başbakan olsun canımı yesin diye ben <laughs> daha önce söylemiştim. Evet. Yani şu, eskiden bize hasta adam diyenler bugün kendileri hasta adam konumundalar. Hem ekonomik olarak hem sosyal olarak.
Şimdi kendileri hasta adam konumundalar. Türkiye'nin tecrübelerinden de istifade etmek zorunda hissediyorlar kendilerini.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neden? Çünkü Türkiye bir özen tablosu, bir ebru. Çünkü bugün altı milyona yakın vatandaşımız Avrupa'da ve beraberinde Afrika'dan ve Orta Doğu'dan giden nüfusla rakamın otuz milyon civarında olduğu hissediliyor. Şimdi bir ülke, Finlandiya'nın nüfusuna bakın, Estonya'ya bakın, Hırvatistan'a bakın, Arnavutluğa bakın.
Bu tabii hepsinden daha fazla. Toplamından fazla. Aynı evet. şekilde mesela İstanbul'da Sayın Milletvekilim, aynı şekilde yabancıların da Türkiye'ye olan ilgisi. İstanbul'da sokağa çıktığınız zaman yabancı dil konuşan, başka dilleri konuşan insanlarla karşılaşıyorsunuz artık yürüdüğünüz en en ücra semtlerde bile, sadece Beyoğlu'nda, İstanbul'un zengin veya yoğun yaşanılan bölgelerinde değil, ücra kentlerinde bile bir çekim merkezi oldu artık Türkiye. Daha da herhalde gelişecek bu nokta.
Ben parlamentoda yemin töreninin hemen ardından bir gün odamda oturuyorum. Bir telefon geldi. Ben Yeni Zelanda'da doktor öğrencisiyim. Buyurun dedim. E sizle görüşmek istiyorum dedi. Buyurun gelin dedim odamda.
Yeni Zelandalı.
Yeni Zelanda'da.
Evet. Yam yam değil.
Hayırdır dedim.
<laughs>
Dedi ki Yeni Zelanda'da doktora tezim Türkiye'de AK Parti'nin yükselişinin sırları.
Evet.
Şimdi Yeni Zelanda neresi? Türkiye neresi? Şimdi Türkiye bu. AK Parti bu.
Evet. Evet.
AK Parti bu ülkenin bir rönesansıdır.
Evet.
Bu coğrafyanın rönesansıdır.
İyi algılamak, iyi düşünmek mecburiyetindeyiz.
Evet.
Objektif olmak mecburiyetindeyiz.
Bu noktada işte P K K terörü gibi bir bela da olmasa başımızda Türkiye'nin e, nasıl e, uçuşa geçeceğini e, söylemek çok şey kolay olur
Tabii.
Şimdi tabii P K K terörü masada tek başına değil.
yani. Tabii. Değil, tabii, tabii.
Terörün bu coğrafyanın şekillenmesi noktasında tarafları var.
Tabii.
Şimdi Türkiye'nin son on yılda geldiği nokta, şimdi Libya seyahati esnasında Sayın Başbakanımızın hemen rol kapmak, rol çalmak isteyen Sarkozy ve İngiliz Başbakanı'nın hamlesinde bir acelecilik var.
Evet, oraya geleceğiz. Fransa Başbakanı. Tabii.
Yani şimdi dolayısıyla şunu görelim önce. Türkiye'nin yeni devlet felsefesi ve devlet aklı, dünyanın yeni yapılanması içerisindeki Türkiye'nin rolü kimi mutlu eder, kimi etmez. Mutsuzların hepsi terörde taraf.
Kesinlikle.
Mutsuzların, Türkiye'nin yeni devlet aklının, yeni devlet felsefesinin ve yeni dünya denge sistemi içerisindeki rolünden kimler mutsuzsa ya da kimler bizsiz bu coğrafyada bir şey yapamazsınız, yapmamalısınız mesajını değişik kanallardan Türkiye veriyorsa terör meselesinde hepsi taraf.
Zaten
Bizim burada asıl yapmamız gereken şey şu. Bir, dağa çıkacak genç kalmamalı.
evet.
Terörün sosyal taban bulma şansı ortadan kalkmalı. Bu neyle olur? İşte on yıldır yapılanlar.
Bu, bugün bir Amerikalı'nın bir sözünü gördüm bir yerde. Ee, eğer Diyarbakır mutlu olursa Türkiye çok daha büyük olur diye. Çok güzel bir...
İşte hemen burada bir şey söyleyeyim.
Doğru.
Sayın Başbakanımızın seçim beyannamemizde açıkladığı Diyarbakır projeleri var.
Evet. Evet.
Suriçi yenilenme, baraj projesi, Türkiye'nin büyük kent hastanelerinden birisinin e, Diyarbakır'da yapılması, Diyarbakır Havaalanı'nın uluslararası bir havaalanı haline getirilmesi.
Kesin.
Şunu görmeliyiz arkadaşlar. Basra'dan çıkan otuz altı saatte, kırk saatte İstanbul'a gelmeli.
Arabasıyla değil mi? Tabii.
Zaho'dan, Musul'dan, Kerkük'ten çıkan yirmi dört saatte gelmeli.
Ya ama bu toprakların güvenliği olmalı yani.
Dolayısıyla biz artık meselelerimizi coğrafya aklıyla yönetmek zorundayız. Halep'te gidin araştırma yapın. Türkiye'yi ilhak etmek istiyoruz.
<laughs> Biliyorum.
Gidin bakın.
Zaten gelecek perspektifinde bu da var Sayın Milletvekili.
Bu olacak. Dolayısıyla bakın coğrafya aklı.
Anlıyorum.
Coğrafya aklını, yani İki paranteze sıkışmış Türkiye değil, bir coğrafya aklıyla yeniden meselelerini çözümleyen, sistemini inşa eden bir Türkiye.
Türkiye. Bu noktaya geldiğimiz zaman bu bölgede özellikle Orta Doğu, Balkanlar ve Orta Asya bölgesinde Türkiye'den izin almadan, Türkiye'ye rağmen bir tek adım atılamaz.
Zaten şu anda şu anda da mümkün değil ki.
Gerçekten. Şu anda çok önemli bir noktaya gelindi.
Şu anda da mümkün değil ki.
Ama işte bu terörü kullanan bazı ülkeler hala e, direniyorlar tabii.
Ama yani şimdi bu coğrafyayla iddia, ilgili iddia sahibi bir tek biz değiliz ki.
Tabii, tabii.
Yani şimdi birileri de Akdeniz'e gitmek istiyor.
<laughs> Kesinlikle.
Dolayısıyla Kürt kartını da eline almak istiyor.
O da var.
Kürt kartını eline alıp Türkiye'nin Orta Doğu'ya çıkışını, buraya dikkatinizi çekerim.
Evet.
Türkiye'nin Orta Doğu'ya çıkışını, Basra'ya çıkışını engellemek, dolayısıyla Türkiye'yi içeriye tutsak etmek istiyor.
Engel. İşte Kürt sorununu ya da terör sorununu, Kürt sorunu demiyorum, terör sorunu, Kürt sorunu ayrı bir şey. Kürt e, terör sorununu, Kürt sorununu birbirinden ayırarak e, asıl çözmemiz gereken, üzerinde çalışmamız gerekenin terör sorunu olduğu anlaşılıyor. Kürt sorunu terör olmadan e, çok rahat çözülecek bir noktaya geldi zaten.
Yeni konsept değişikliğiyle zaten istihbaratta entegrasyon, güvenlik güçleri arasındaki eşgüdüm, bu anlamda terörle mücadele açısından gelinen noktadaki kararlılık, kararlılık çok önemli.
Tabii. Evet.
Tabii ki şunu da bir yere not etmemiz lazım. Bugünkü kararlılık ve Türkiye'nin son on yıllık dönüşümü rahmetli Özal döneminde yapılabilir olsaydı.
Evet.
Türkiye bugün büyük mesafe almıştı.
Tabii Mesut Yılmaz'ın engellemeleri söz konusu değil mi?
E tabi doksanla doksan beş yılları arası yirmi sekiz Şubat'ta kapatılan medreselerin ortaya çıkardığı tahribatı bu millet tarihinde unutmayacaktır.
Ya. Evet. Evet.
Evet.
Zaten bu şekildeki bir bakış açısı son.
Sorulara geçiyorum Nuh Gönültaş.
Bu şekildeki bir bakış açısı, yani coğrafya üzerinden baktığımız zaman terör örgütünün de Kürtlerin haklarını savunan bir örgüt olmaktan öteye amaçları olduğu, taşeron noktasına geldiği ortaya çıkıyor.
Bakın, terör örgütünün geldiği nokta şu. Terör örgütü bu coğrafyada yerinin olmadığını bilmekte. Bu oyunda yeri yok.
Kesinlikle.
Ama şunu söylemekte. Bu meseleyi bensiz çözmenize razı değilim. Ben ne olacağım? Dikkat edin. Ben ne olacağım diyor. Meselenin çözüldüğünü, nihayetlendiğini görüyor.
Anlıyorum. Görüyorum.
Ben ne olacağım diyor. Bana bir şey söyleyin diyor.
Evet.
Evet.
O zaman da Açıkça Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi, Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi koşulsuz bir şekilde silah bırakacaklar.
Silahı bırak. Silahı bırak konuşalım. Tabii.
Buyurun konuşsun.
Tabii. Silahla konuşulmaz.
Yani işte parlamentoda konunun siyasal perspektifini iddia eden taraflar var ve bütün düşüncelerini çıplak bir şekilde ifade ediyorlar.
Evet. Taraflar var.
Kimse de onlara bir şey söylemiyor.
Evet.
Söylememeli de zaten, bütün düşüncelerini orada paylaşabilmeliler.
Onlar şu günlerde çekilmeyi düşünüyor galiba parlamentodan.
Hmm.
P K K'nın emriyle.
Tabii yapabilecekleri en büyük yanlıştır.
Tabii.
Şundan, ben şundan çok net eminim. Bu mesele coğrafya aklıyla çözümlenecektir.
Çözülürse tabii.
Terör örgütünün buradaki tüm telaşı bensiz bu çözüm olmaz. Ben, ben ne olacağım?
Hatta çözüm olmuş da e, süreç devam etmekte gibi sanki.
E, ya çözüm
Evet. Görülmüş netice.
bu bir, bu mesele bitmiştir.
Evet.
Sadece nihayete ermesinin süreci yönetilmektedir.
İnşallah. İnşallah. Özür dilerim biraz uzattım.
E tabi P K K'nın amacı Kürt vatandaşlarına yardım olsa, değil mi?
Tabii Kürtleri öldürmez en azından. En çok Kürtleri öldürüyor çünkü.
Öldürmez ve onların üzerinden nemalanmaya da çalışmaz, ayrı mesele. İstanbul'dan Davut Köle'nin sorusu var. Hayırlı yayınlar. Balkanlarda, Makedonya'da yaşayan Türklerin yaşam mücadelesine AK Parti öncesine kadar Türkiye katkı sağlamıyordu. Çok şükür AK Parti hükümetiyle Balkanlara sahiplenme süreci başladı. Sayın Milletvekilim, Balkanlar ve Makedonya hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. Saygılar sunuyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Merhum Aliye İzzet Begoviç, ruhu şad olsun.
Öyle olsun.
Bosna mücadelesi esnasında, savaş esnasında şunu söyledi. Dedi ki biz Saraybosna'yı korumuyoruz, biz İstanbul'u koruyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin merhamet sınırları, siyasal akıl sınırları Bihaç bölgesinden başlar.
Ondan sonra Saraybosna İstanbul'dur denilmeye başlanmıştı.
Evet. Saraybosna İstanbul'dur. Üsküp İstanbul'dur. Kosova İstanbul'dur. Travnik İstanbul'dur. Mostar İstanbul'dur. Manastır İstanbul'dur. Selanik İstanbul'dur. Filibe İstanbul'dur. Deli Orman İstanbul'dur. Varna İstanbul'dur. Dolayısıyla Balkanlarda kardeşlerimizin varlığına ilgi ve alaka duymak, onların orada insanca yaşama haklarını teminat alma noktasında siyasal irade koymak bizim zaten vazgeçilmezimiz.
Evet.
Onların canı yandığında bizim canımız yanıyor. Ve bu anlamda da ne yapıldığı yine AK Parti iktidarı döneminde Balkanlar şahididir.
dört yüz yıl ev sahipliği yapmış bize, değil mi?
Yani sadece yüz yirmi beş yıl Travnik vezirlik makamı olmuş.
Evet, evet. Efendim bir diğer soruya geçiyorum. Size göre AK Parti teşkilatlarında adalet ve demokrasi var mı ve parti içi küskünler toparlanabilir mi?
AK Parti bir kere büyük bir tefekkürün ifadesidir. AK Parti bir coğrafya aklıdır. AK Parti hareketi bir rönesanstır. Böyle bir cüssenin biz mücadelesini veren insanlarız. Bu anlamda sahip olduğu teşkilatlarla da bir dünya yapısıdır.
Küskünler diye bir şey var mı AK Parti'de?
AK Parti hareketinde küskünler olmaz. AK Parti hareketinde birlik ve beraberlik daim vardır. Çünkü yolumuz uzun. Bakın Libya'daki kardeşlerimiz Türkiye'ye bakıyor. Tunus'taki kardeşlerimiz Türkiye'ye bakıyor. İşte Sancak bölgesindeki iki farklı grup arasındaki problemin çözüm adresi Türkiye. Bosna'da kardeşlerimizin canı yansa buraya koşuyorlar. Kafkaslar'da kardeşlerimizin canı yansa buraya koşuyorlar.
Filistin'de öyle.
Filistin'de kardeşlerimizin canı yansa buraya koşuyor. Tunus'taki kardeşlerimizin canı yansa buraya koşuyor.
Evet.
Dolayısıyla AK Parti teşkilatları böyle bir muhayyilenin vücut bulduğu yerdir.
Evet.
Efendim bu arada arkadaşlar işaret ediyorlar. Son beş dakika diyorlar.
Bitti mi program?
Tabii.
<laughs> Sizinle biz sabaha kadar devam ederiz aslında da.
Soruları hızlı hızlı hemen e, sorayım. Siyasi partiler yasası düzenlenecek mi? Rüstem Kandil.
Yeni anayasayla birlikte.
Tamam.
Vatandaş anayasayı soruyor Twitter'da. Anayasayı ben geçen Metin, şey, Sayın Millet Metiner'e de sormuştum.
Mehmet Metiner.
Değiştirebilecek miyiz diye Sayın Mehmet Metiner'e. E, tabii yapacağız dedi.
Milletin iradesi ortada.
Tabii yüzde elliyi biz onun için alıyoruz.
Milletin iradesi ortada.
Anladım. Bunu
Sadece iktidar partisi olarak bizde değil, bu toplumun yüzde seksenlik kesimi yeni bir anayasa istiyor.
tabii.
Çünkü bu anayasa Soğuk Savaş döneminin psikolojisini taşıyan bir anayasa.
Dar geliyor. Tabii.
Bu zamanın ruhunu, bu zamanın aklını karşılamıyor.
Dar geliyor bu artık yani. Ah.
Bu zamanın toplumsal taleplerini karşılamıyor. Yeni devlet aklının ve felsefesinin karşılığı değil.
Bir de ayıp tabii, ilk defa bir siviller bir anayasa yapsın yani.
Ve ilk defa millet kendi iradesiyle anayasa yapacak.
Tabii, kesinlikle inşallah.
Bu milletin motivasyonu ve moral değerleri açısından son derece önemli.
Çok önemli, çok önemli.
İsmail Sarı şöyle soruyor. Sayın Metin Külünk İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı düşünüyor mu? <laughs>
Ondan sonra başbakanlığı düşünüyorum olur yani.
Ben, ben,
Devamını da okuyayım. Bilgi birikimi, tecrübesi ve dünya görüşüyle İstanbul'a vizyon kazandırıp İstanbul'u dünya başkenti yapacağını düşünüyor.
şimdi ben AK Parti İstanbul Milletvekiliyim. Benim vazifem parlamento çalışmalarında bu ülkenin AK Parti vizyonu perspektifinde milletin iradesini bir hakkın temsil etmektir ve beraberinde milletimizin dertleriyle dertlenmeye devam etmek, insanımızın mutluluğu için mücadele etmektir. Biz en büyük hesabın hesapsızlık olduğuna inanan insanlarız. Dolayısıyla bizim bütün meselemiz, mücadelemizin asli kimliği musalla taşında ardından iyi biliriz ya da kefene açıldığında yüzüne bakılacak adam olma mücadelesidir.
Yani günün birinde
Bu mücadele, bu mücadele dünyevi hesap kabul etmez.
günün birinde milletvekili olacağım ya da işte parlamentoda olacağım diye düşünmediniz mi hiç?
Yaklaşık otuz yedi yıldır siyasal yaşamın içerisindeyim.
Ha.
bin dokuz yüz seksen dört yılından bir vakayı anlatayım size. Refah Partisi kurulmuş. İlk piknik yapılıyor. Yaz pikniği. Ağabeyim Necdet Bey, Sayın Başbakanımız il başkanı, ağabeyim Necdet Bey de teşkilat başkanı. Necdet Bey'e piknikte söylediğim cümleyi ifade edeyim. Bak abi sakın ha, o dönem tabii işte M S P döneminden gelme büyükler var. Onlar varken siz sakın milletvekilliği hesabı yapmayın diyecek kadar özgüveni yüksek ve de gerektiğinde kendinden vazgeçebilme duygusunun esas olduğu bir ruhun sahipleriyiz.
Evet. Evet.